Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim, siz?
Ben de iyiyim. Hafta sonunuz nasıl geçti bakalım?
Çok güzeldi.
Güzel geçti öğretmenim.
Neler yaptınız?
Oyun oynadık öğretmenim.
Bol bol oyun oynadınız galiba.
Evet, parka gittik. Ödevlerimizi yaptık.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Çocuklar, elimde bir şey fark ettiniz mi?
Evet.
Evet.
Bu ne çocuklar?
Top öğretmenim.
Evet, top. Bununla teneffüste top oynayacağız, tamam mı? Ama o zamana kadar birazcık bekleyelim, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Tamam. Çocuklar, şimdi sizden açtığım şeyi dinlemenizi istiyorum. Tamam mıdır?
Evet.
Dikkatlice dinleyelim. Bakalım bugün neler yapacağız.
İp merdiveniyle vapurdan inen
Dikkatlice bir dinleyelim. Hazır mıyız?
Evet.
İp merdiveniyle vapurdan inen Polat pusulasına baktı. Kutuplara gelmiş olmalıydı. Üzerinde portakal rengi bir palto, kalın bir pantolon ve içinde polar bir kazak vardı. Başında şapka olmasına rağmen kapşonunu da takmıştı. Kutuplar çok soğuktu. Tepeler perdeli ayaklarıyla paytak paytak yürüyen penguenlerle kaplıydı. Uzakta bir kutup ayısı gördü. Kalın postu onu kutup soğuğundan koruyan bir palto gibiydi. Polat elinde sopası, gözü pek bir kaptan gibi karla kaplı buzların üzerinde rap rap yürüdü.
Evet çocuklar. Dikkatlice dinledik mi?
Evet
Evet.
Peki size bazı sorular sorsam cevaplayabilir misiniz?
öğretmenim.
Deneyelim hadi. Kutuplarda yürüyen arkadaşımızın ismi neydi çocuklar? Evet Melike.
Polat.
Neymiş çocuklar?
Polat.
Polat.
Polat. Peki Polat nasıl yürümüş? Evet Beyza.
Rap rap.
Nasıl yürümüş çocuklar?
Rap
Rap rap.
Rap rap.
rap.
Peki Polat rap rap yürürken ne görmüş çocuklar? Evet, kim, kim söylemek ister? Kim söylemek ister? Beyza'cığım.
Penguen ve kutup ayısı.
Evet, ne görmüş İlayda'cığım?
Penguen ve kutup ayısı öğretmenim.
Sude'cim?
Penguen ve kutup ayısı öğretmenim.
Evet, penguen ve kutup ayısı. Evet çocuklar. Peki çocuklar, fark ettiniz mi? Bir ses, bir sesi sürekli yoğun bir şekilde geçti. Onu duyduk. Duyduk mu peki?
Evet.
Evet.
Neydi bu ses? Evet. Birlikte bir yapalım mı? Hep birlikte ağız, iki dudağımız bükülecek. Birden bırakacağız. Hep birlikte. Yap bakalım Beyza'cığım. Evet İlayda. Evet Sude'cim. Biraz daha sesli. Evet Melikeciğim.
Bir daha. Evet, hep birlikte bir kere daha yapalım arkadaşlar. Evet, çok güzel. Şimdi çocuklar ben size bazı nesneler göstereceğim. Bu nesnelerimize önce bir bakalım. Bu ne çocuklar?
Mandalina.
Evet, mandalina. Peki bu neydi? Az önce göstermiştim.
Top.
Neydi?
Top.
Top. Peki çocuklar sizce mandalina'da mı sesi var yoksa topta mı sesi var?
Top öğretmenim.
Evet, harikasınız. Bir tane daha gösterelim çocuklar. Bu ne çocuklar?
Çorap.
Bir daha söyleyelim.
Çorap.
Peki bu ne çocuklar?
Ayran.
Evet, ayran. Peki ayranda mı sesi var yoksa çorapta mı sesi var?
Çorap.
Evet, çorapta sesi var. Evet çocuklar, çok güzel yaptınız. Ben şimdi size bazı kağıtlar dağıtacağım. Orada bir tekrar edelim, tamam mı? Ben de burada tahtamı açayım. Hep birlikte yapalım, olur mu? Evet çocuklar, kalemlerimizi nasıl tutuyorduk bir gösterin bakalım bana. İşaret ve baş parmağımızla tutuyorduk değil mi? Evet, bakayım Sude'cim. Evet. Nasıl oturuyorduk çocuklar? Nasıl oturuyorduk? Evet, evet İlayda'cığım dik. Evet, dik oturuyorduk. Tamam, hadi başlayalım. Evet çocuklar, şimdi ilk hepiniz buraya bakın. Zaten sizin önlerinizde de var bunlar. Şimdi çocuklar, hadi hep birlikte bu iki görseli söyleyelim.
Araba, pasta.
Bir daha söyleyelim.
Araba, pasta.
Peki çocuklar, araba ve pastada hangisinin içinde p sesi var?
Pasta.
Evet, o zaman ne yapıyoruz burada? Pastayı işaretliyoruz. Evet çocuklar, bir sonraki. Hep birlikte tekrar söyleyelim.
Patates,
Saat. Bir daha.
Patates,
Saat. Çocuklar, patateste mi var? Saatte mi var?
Patates.
Evet, o zaman burada hangisini işaretliyormuşuz?
Patates.
Evet. Şimdi hep birlikte tekrar söyleyelim. Bu ne çocuklar?
Tarak.
Tarak. Bu ne çocuklar?
Çorap.
Bu ne çocuklar?
Fil.
Evet. Peki çocuklar, sizce tarakta mı? Çorapta mı? Yoksa filde mi sesi var? Tekrar söyleyeyim. Tarak, çorap, fil. Hangisinde sesinin geçtiğini düşünüyorsunuz? Sudeciğim?
Çorap öğretmenim.
Evet. O zaman burada hangi görselimizi işaretliyormuşuz? İçinde sesi olan.
Çorap.
Evet. Son olarak hadi hep birlikte yapalım.
Kolye.
Kolye. Bu ne çocuklar?
Koyun.
Koyun. Bu ne çocuklar?
Patlıcan.
Patlıcan. Peki kolyede mi? Koyunda Yoksa patlıcanda mı sesi var?
Koyun.
Koyun. Beyza'cığım tekrar seninle yapalım. Yap bakalım. Koyun derken hiç beni şu sesimizi duyuyor musun? Sesimizi. Yap bakalım koyun.
Koyun.
Tekrar yüksek sesle.
Koyun. Duymuyorum
Evet, o zaman koyunda mı sence sesimiz varmış? Patlıcanda mı sesimiz varmış?
Patlıcan.
Evet çocuklar, anladık mı bu son yeri?
Evet öğretmenim.
Evet çocuklar, son kısmımızı size ev ödevi olarak bırakıyorum, tamam mı çocuklar?
Tamam öğretmenim.
Artık sesini biraz ayırt edebiliyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi ilk ben size içinde sesi geçen bir etrafımızdan bir nesne söyleyeceğim. Herhangi bir nesne, tamam mı? Daha sonra oyunumuz var. Topu attığım kişi o da içinde sesi geçen bir şey söyleyecek. Ama kime atarsam o söyleyecek. Tamam mıdır? Anladık mı?
Evet öğretmenim.
Tamam. İlk öğretmeniniz söylüyor. Perde. Hep birlikte söyleyelim. Perde.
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 Evet. Sudeciğim.
Peynir öğretmenim.
Tekrar daha yüksek.
Peynir.
Evet. Harikasın Sudeciğim. Evet Melikeciğim.
Pelin.
Neymiş çocuklar? Pelin.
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 Evet, harikasın Melikeciğim. İlayda.
Ee, pencere öğretmenim.
Hep birlikte söyleyelim. Pencere.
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 Evet, harikasın. Evet Beyza'cığım.
Pil öğretmenim.
Evet, neymiş çocuklar?
Pil.
Evet. Çok güzeldi çocuklar. Peki çocuklar, biz sabahtan beri ne diyor, hangi harfimizdi? P deyip duruyoruz. Peki bu nasıl yazılıyor hiç merak ettiniz mi?
Evet.
Evet.
Sizinle gelin bakalım nasıl yazılıyormuş bir bakalım. Tüm gözler bende olsun, tamam mı? Herkes dikkatli bir şekilde bana baksın, tamam mı? Hazır mıyız? Bakalım bu sesimiz nasıl yazılıyormuş bir bakalım. Çocuklar, önce yukarıdan aşağı doğru bir çizgi ve buradan yarım ay. Tekrar yapmamızı ister misiniz?
Evet.
Evet.
Yukarıdan aşağı doğru bir çizgi, sonra yarım bir ay. Son kez yapıyorum, dikkatli dinleyin. Yukarıdan aşağı bir çizgi, sonra yarım bir ay. Sesimiz neymiş çocuklar? Evet. Şimdi herkes yazı yazdığı ellerini bir havaya kaldırsın bakayım, ben bir göreyim. Evet, kalktı mı eller havaya? Evet. Şimdi herkes eli, eliyle bu, bu harfimizi bir yazmaya çalışalım. Hazır mısınız çocuklar? Herkes hazır mı? Hadi hep birlikte yazıyoruz.
Evet.
Hadi hep birlikte yazalım.
Evet, ne yapıyorduk çocuklar?
Yukarıdan aşağı.
Yukarıdan aşağı indiriyorduk. Yarım bir ay.
Yarım ay.
Tekrar yapalım çocuklar. Aşağıdan yukarıya indirdik. Yarım bir ay.
Ay.
Neydi sesimiz, tekrar edelim. Evet, siz yapmaya devam edin, bakacağım size. Ne yapıyorduk? Yukarıdan aşağı indiriyorduk. Yarım bir ay. Evet Sude'cim. Yukarıdan aşağı indirdik. Yarım bir ay. Sude'cim sesimiz neydi? Evet, devam edelim. Evet, sesimiz neydi çocuklar? <laughs> Evet çocuklar, şimdi sıralarınızın üstünü benim için boşaltır mısınız? Evet, herkes sırasının üstüne, sırasının üstüne bir yapalım. Hadi bakalım. Ne yapıyorduk hep birlikte? Yukarıdan aşağı indiriyorduk ve yarım bir ay.
Yukarıdan aşağı.
Evet, sesimizi de söyleyelim. Yukarıdan aşağı indirdik. Yarım bir ay. Evet, yazarken hadi söyleyelim hep birlikte. Yukarıdan aşağı indirdik.
Yarım ay.
Yarım bir ay.
Yukarıdan aşağı indirdik.
Yukarıdan aşağı.
Yarım bir ay.
Evet. Dik oturuyorduk değil mi Beyza'cığım? Evet. Yukarıdan aşağı indirdik.
Yarım ay.
Yarım bir ay.
Yarım ay.
Sesimiz neydi? Evet. Şimdi çocuklar bana bakın. Herkes bende. Herkes arkadaşının sırtına yazsın. Bir de bunu deneyelim. Şöyle bir yan dönelim. Bir dönelim. Zaten öğrendik artık, biliyoruz. Çok da güzel yazıyorsunuz. Bir deneyelim. Hadi bakalım.
Öğretmenim ben nereye yazacağım?
Sen de Beyza'cığım sıranın üstüne yazabilirsin.
Hmm, evet.
Böyle rahat mısın? Evet, dik oturuyorduk çocuklar. Evet. Heh, hazır mıyız? Yazı yazdığımız eller havaya, sırt, arkadaşımızın sırtına. Evet. Hadi başlayalım. Yukarıdan aşağı indiriyorduk. Sonra yarım bir ay.
Yarım ay.
Evet. Yukarıdan aşağı indirdik. Sonra yarım bir ay. Evet İlayda'cığım, sesiniz neydi İlayda'cığım? Evet. Yukarıdan aşağı yarım bir ay. Evet çocuklar, hadi herkes bana doğru dönsün. Evet, son bir kez daha yapalım. Bu sefer ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? Herkes yazı yazdığı elini havaya kaldırsın. Diğer elinin avuç içini bir açsın bakalım. Bir göreyim avuç içlerinizi. Evet, evet. Evet Melikeciğim, evet Sude'cim, daha düz. Evet, evet. Hadi şimdi hep birlikte bakın, ilk ben yapıyorum, bana bakın. Yukarıdan aşağı indirdim. Yarım bir ay. Hadi bir de siz yapın bakalım, ben bakayım. Sesimiz neydi söyleyelim bakalım. Evet, evet Melikeciğim, yukarıdan aşağı yarım bir ay. Evet, sesimiz neydi çocuklar? Haydi hep birlikte.
Öğretmenim oluyor mu?
Evet İlayda'cığım, yukarıdan aşağı düz bir çizgi, yarım bir ay.
Yarım bir ay.
Sesimiz neydi? Dik oturalım İlayda'cığım. Heh. Evet. Evet Beyza'cığım, yukarıdan aşağı yarım bir ay. Sesler neydi? Hep birlikte söyleyelim. Hadi birkaç kere daha tekrar edelim ama sesimizle söyleyelim. Evet çocuklar. Hepiniz harikaydınız. Şimdi bir sonraki dersimizde de artık defterlerimize nasıl yazacağımızı, büyük harf şeklinde nasıl yazacağımızı da öğreneceğiz. Ama artık teneffüs aramız, teneffüste ne yapacaktık?
Top oynayacaktık.
Evet, hadi hep birlikte top oynamaya çıkalım. Hadi.